Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tom Animator'ın 3 videosu, pardon 4 videosuna daha tepki veriyoruz. Çünkü tabii video gördüm ama Technoblade ile ilgili olduğu için onu da izleyeceğiz. Neyse, lafı da fazla, o zaman hemen başlayalım. Şarkı güzel, şarkıyı severim.
I was putting my guard down, I was letting you close.
Tylerberg.
Then the walls
Aa, doğru, Tylerberg ölmek üzereydi. Sonra Shadow Creeper geldi. Şimdi hatırladım.
seen it all coming.
Bu ikisinin kardeşliği benim gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi arkadaşlar, kardeşler.
So what if I opened up my eyes?
Evet.
Let the rain
Baksanıza dostunu nasıl kurtarıyor.
sky.
İyi olacaksın Tylerberg, merak etme.
Run away from time. Could I erase all the lies?
Beraber mi savaşacaksınız? Yok, gerçi beraber savaşabileceğinizi sanmıyorum. Evet, sen geride dur dostum diyor. Bakalım Shadow Creeper, umarım onu haklayabilirsin. Gerçekten ölmeni istemem. Kendi görünmez bir hale mi getiriyor? Ama böyle hiçbir şey göremiyoruz. Bu hiç hoş bir senaryo olmadı. Evet, kendini görünmez bir hale getirmek için öyle yaptı. Oo, Tylerberg de savaşıyor hala. Helal olsun. O yaralı haliyle savaşabileceğini düşünmemiştim. Arkadaşlar bunların takım çalışması muhteşem değil mi ya? Oo, ben onun yaptığını görmedim bile. Tylerberg'e hedef almış. Allah cezanı vermesin.
I was building our home like a castle in
Şimdi ruhunu mu alıyor pislik? Oo, Shadow Creeper'ın gözü kırmızı oldu. Neden insanların ruhunu alırsın ki?
now we're fading in the wind.
Seni şerefsiz. Oo abi, kendi şeytani klonuna dönüştü. Bunu hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Bayağı zorlu bir rakipti. Ya yaptığını hiç beğenmedim yalnız. Keşke Tylerberg'i öldürmeseydi. Yalnız Tylerberg'i öldürdüyse Creeper'ı da öldürme ihtimali çok büyük. Evet, kendini klonlayabiliyor. Ama bu onun ilk defa gördüğü bir şey değil. Bugüne kadar bir sürü düşmanla savaştı.
Yalnız var ya, bence Nightmare asla yenilmeyecek arkadaşlar. Çünkü ya savaşabileceği kişi sayısı sonsuz. Birini bulduğu sürece animasyon yapmaya devam eder. Evet, klonlar biraz kafa karıştırıcı olabilir ama asıl olan o mu? Yok, asıl olan o değil. Güzel yani, güzel zarar verdin ettin ama bayağı vahşi savaşıyorlar. Ekran sallanıyor baksanıza savaşırken. Hayır, yardıma ihtiyacı varmış gibi yaptı, kandırdı onu. Creeper dinleme onu. Hayır. Creeper niye acıyorsun ki ona? Niye acıyorsun? Acımaman gerekirdi. Evet arkadaşlar, şimdi Technoblade ile ilgili kısa bir videomuz var burada. Aa, Technoblade'in bütün arkadaşları da burada. Vay be Dream, seni görmeyeli bayağı zaman oldu. Özlemişiz be seni. Ah, Technoblade. Sahalardan çok iyi erken ayrıldım be. Gidiyor musun? <laughs> Hepsine veda ediyor. Evet, kimse böyle gitmeni istemez be kral. Ama yaşattığın onca harika şey için tekrardan teşekkürler. Evet. Evet, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Yabancı olabilir ama ben şahsen onu çok seviyordum. Çok komik ve agresif bir insandı. Bayağı iyi biriydi yani. Evet, şimdi ana serimizden devam ediyoruz. Aa, Sapnap'in yanında ne yapıyoruz? Null? Null ne alaka ya? Oğlum sen Sapnap'le yıllar önce savaşmadın mı? Ya da geçmişten bir sahne görmüş olabiliriz. Null belki şimdi onun peşindedir. Hı? Doğru muyum? Merhaba Null. Seni burada göreceğimizi beklemiyordum. Şey nerede? Nightmare. Savaş alanına geldin ama Nightmare yok gibi gözüküyor. Ya da belki de erken konuşmuşumdur. Herkes gökyüzünden gelmeye bayılıyor bu seride, unutmuşum. Çok ilginç. İkiniz de kötü değil misiniz? Niye savaşıyorsunuz? Null daha savaş sahasına yeni çıktın. Şimdiden böyle endişelenip korkuyorsan sıkıntı var demektir.
Yalnız Null'un skin'i çok sade olmuş ya. Biraz böyle duman falan katabilirdi bence skin'ine. Böyle siyah bir çubukla savaşıyormuş gibi olmuş. Oo! Bunu görmedim. Evet, canın yanmıştır. Güzel bir plandı. İşe de yaradı. Ama bu Nightmare'i durdurmak için yeterli olmayacak tabii. Endişeli gözüktüğüne bakma. Şimdi bir power up yapar. Sinirlenir aynen. Bak yarası gitti bile. Ne işe yaradı şimdi senin onu yaraladığın? Hiçbir işe. Ama yaralarını bence bu kadar kolay tamir edememeli ya. Onu çünkü çok aşırı ölümsüz yapıyor yani. Hani şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Acaba bu arkadaşın kafasını uçursak yine mi ölümsüz kalmaya devam eder? Oo! Null gerçekten de bir savaş koyuyor ortaya. Acaba Null'u bu kadar sinirlendirecek ne yaptın? Neden Null seninle savaşıyor? İkiniz de kötü adam değil misiniz? Evet, Null da öyle zayıf değil yani. Ataklarından çok etkileniyormuş gibi görmedim ben. Oh, ama bu yapmış olabilir en son. Böylece bitti mi? Bu kadar kolay olamaz ya. Hala yaşıyor sanırım. Evet. Niye pembeye dönüştü be? Evet. Oo, skin'in güzelliğine bak. Senin artık Null olduğunu sanmıyorum. Sen bambaşka birine dönüştün. Evet, skinini bayağı beğendim arkadaşlar. Onu bayağı bir güçlü yapmışa benziyor ama yeterli olacak mı dediğim gibi. Ya bak kardeşim, onu öldürmek istiyorsanız gerçekten kafasına nişan almayı öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa ancak geri dönüp size zarar vermeye devam ediyor. Gülümsedi. Neden gülümsedi acaba? Yalnız hiçbir saldırısında etkilenmişe benzemiyor. Çok ilginç.
Böylece bitecek misin? Devam bölümünü izleyeceğiz. Sanki öyle hissettirdi. Savaş daha bitmedi çünkü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önceki savaşa devam edecek miyiz bilmiyorum ama emin değilim. O biraz yarıda kaldı gibi hissettim çünkü. Ha yok, bu bambaşka bir karakter. Sen kimsin dostum? Bryce Savage vs Pika. Pika'yı biliyorum. Pika'yı izlemeye başlamıştım. Pika o, evet. Ay, evini yaktı. Abi evin yanması çok sıkıntılı. O evi yapmak kaç saatimizi aldı biliyor musun? Evet, buz güçleri var, biliyorum bunu. Bu çok havalı bir karakter. Bryce'ı tanımıyorum. Cevap verecek mi sana? <laughs> Şu lanet soruya cevap ver. Senin gibi biriyim diyor. Adımı nereden biliyorsun? Heh. Ne kadar güzel. Bunu nereden biliyorsun acaba? Evet. Heh. Evet, her şey intikamla ilgili zaten değil mi? Başka hiçbir amacınız yok. Oo! Her yeri buz yaptı. Bu hoş değil. Umarım buz üstünde kaymıyorsunuzdur. Buzun üzerinde hareket etmek pek kolay olmaz. Bakalım Bryce ne yapabiliyor? Çok onu merak ediyorum. Aa, bu adil olmalı deyip ona silah verdi. Umarım kendi başını yakmamışsındır Pika. Dostumuz güçlü gözüküyor çünkü. Yalnız Nightmare dışında farklı karakterler görmek o kadar güzel ki çok mutlu oldum şu an. Hadi Bryce. Bu kadar kolay yenilemezsin değil mi? Oo! Evet, onun da bir gücü olduğunu tahmin etmiştim. Ellerim parlıyor. Onun gücünün tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. O da güçlerine şaşırmış gibi duruyor. Ay, o Rain'in eski kılıcı değil mi? Ho, ateşler içinde savaşıyoruz. Bryce hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım kazanır. Pika da fena değil ama durduk yere saldıran oydu. O yüzden onu tutmamı bekleyemezsiniz tabii ki, değil mi? Gece oldu. Karanlıkta savaşacaklar.
Arkadaşlar Bryce'ın dövüşme stiline bakın, çok havalı değil mi ya? Oo hayır, onun buz güçleri olduğunu unutmuşum. Buz onu pek tutuyormuş gibi durmuyor dostum. Fark etmediysen diye söylüyorum. Oo! Bu biraz başını acıtmıştır. Ne oldu? Kaçtı mı? Ne oldu? Zorlanıyor musun? Geri döneceğim diyor. İkisi de kendi yollarına dönüyorlar. Çok ilginç. Geri dönüşün için sabırsızlanıyorum Pika. Savaşı, dansı yarıda bıraktın. Bayağı güzel bir bölüm olmuş. Bu sanırım en sevdiğim bölüm olabilir şu ana kadar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tom Animator'a tepki verdik. Hikayenin nihayet Nightmare'dan başka bir yöne gitmesi çok hoşuma gitti. Evet, bu Pika Bryce'ı tanıyor ama Bryce onu tanımıyor. Kimliğini açığa çıkaracağımız zaman içinde sabırsızlanıyorum ki sanırım burada açığa çıkıyor. Bir sonraki videomuzda göreceğiz sanırım. Gayet güzel videolar olmuş arkadaşlar. Sürekli savaş animasyonu zaten, o yüzden çok da söyleyecek bir şey yok. Aksiyon sahnesi olursa bir iki yorum yapıp geçiyorum işte. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.